Herkese selamlar. Tamamlandığında dünyanın sayılı kültür sanat merkezlerinden biri olması beklenen Taksim Meydanı'ndaki Atatürk Kültür Merkezi yerine inşa edilen opera binasındayız. Şu anda inşaat alanındaki çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Bu videomuz sanatseverleri oldukça yakından ilgilendireceği için aslında çekmek istedim. Ne gibi çalışmalar var ve bu yerleşkede neler olacak, biraz bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak İnşaat çalışmalarının yüzde yetmiş sekizinin tamamlandığını söyleyelim. Hatırlanacağı üzere iki bin on dokuz Şubat ayında temeli atılmıştı ve bu kapsamda da hummalı bir çalışma devam ediyor. İçerisindeki ince işçiliklerden, yani teknik çalışmalardan biraz bahsetmek gerekirse şunu söyleyelim. E, çatısı tamamlandı, otoparkı tamamlandı. Bununla birlikte iç kaplama çalışmaları e, şu anda başlamış bulunmakta. Yine aynı şekilde dış cephe işlemlerinin de bitmek üzere olduğunu belirtebiliriz ve buna ilaveten de sahne sistemleri çalışmalarında başladığını belirtmekte fayda var. Peki içerisinde neler yer alacak? Sanatseverler buraya geldiğinde neler görecek? Şu anda kameraman arkadaşımın ekranlara getirdiği nokta küre şeklinde bordo renkli bir alan. Nedir burası peki? Burası işte o dünyanın tamamlandığında dünyanın sayılı opera salonlarından biri olması beklenen noktayı gösteriyoruz sizlere. iki bin otuz sekiz kişilik bir opera salonuna dönüştürülecek. Kayar döner sistemlerden oluşacak. Uluslararası standartlarda prova salonları olacak ve bu kapsamda da dış cephesinde bordo renkli el yapımı seramikler görüyorsunuz. Bunlar da Çanakkale'de özel olarak üretilen yüzde yüz yerli yapımı seramikler. Bunların da çalışmasının ay sonunda tamamen bitirilmesi bekleniyor. Yalnızca bu opera salonu yok burada tabii. sekiz yüz yirmi sekiz kişilik tiyatro salonu olacak. dört yüz otuz iki araçlık otopark yer alacak. Yine üst katlarında boğaz manzaralı bir restoran bulunacak ve dikkat çeken bir başka detay daha şu. Taksim Meydanı'na, Beyoğlu'na, İstiklal Caddesi'ne sürekli gidip gelenler bilir. Buraya gelenler, burayı ziyaret edenler bilir. Burada bir kültür sokağı oluşacak. Kültür sokağı Taksim Meydanı'yla birleştirilecek ve İstiklal Caddesi'ne kadar uzanacak. İçerisinde müzik müzelerinden sinemaya, sergi salonlarına, daha doğrusu sergilere kadar e, sanatseverlerin vakit geçirebileceği, üç yüz altmış beş gün boyunca kültür sanat etkinliği yapılabilecek bir nokta olacak. Aynı şekilde Atatürk Kütüphanesi de yer alacak. Toparlamak gerekirse bin üç yüz kişi şu anda burada çalışıyor. üç vardiya şeklinde yüzde yetmiş sekizini tamamlandığını söylemiştik. yüzde seksen yerli malzemelerle kaplanıyor buradaki yapının içerisindeki bina ve bu kapsamda da yine baktığımızda önümüzdeki yıl, yani iki bin yirmi birin sonuna doğru tamamen bitirilmesi bekleniyor. Yine iki bin yirmi bir yaz ayında da önemli bir bölümünün de tamamlanması hedefleniyor. iki bin yirmi birden sonra artık yavaş yavaş Türkiye'nin, İstanbul'un, e, özellikle sanatçılarını bir araya getirebilecek, dünyadan birçok, e, sanatçıyı ağırlayabilecek, birçok etkinliği ağırlayabilecek önemli merkezlerden bir tanesi olacak gibi görünüyor.